Anne olmak için gün sayan Neslihan Atagül, hamilelik haberini aldığı andan eşi Kadir Doğulu'nun tepkisine kadar her şeyi ilk kez anlattı. Kuaför yolunda yakalanan Nesrin Cevatzade ise ateş püskürdü. Magazinin kalbinin attığı Etiler Nişantaşı hattına gidiyoruz.
Etiler, İstanbul sosyetesinin ikinci adresi, ünlülerin eğlence merkezi. Nişantaşı sadece İstanbul'un değil, Avrupa'nın en popüler moda merkezi. Caddeleri cıvıl cıvıl, ışıl ışıl, hanımları beyleri şıkır şıkır. Cihangir, dar kavisli, buram buram nostalji kokan sokakları, kafeleri, gıybetleriyle ünlü, özellikle son dönem daha çok entel takılan ünlülerin merkezi. Ve Bebek, anlatmaya yok gerek. Şarkısı bile var. İşte renkli dünyanın kalbinin attığı bu dört merkezin tüm sokaklarını, caddelerini, kafelerini, parklarını, bahçelerini şimdi büyüteç altına alıyor Gazete Magazin kameraları. İşte Cansu Tosun. Günlerdir davet davet gala gala gezen Cansu Tosun bu kez en spor haliyle çıkıyor karşımıza Bebek sahilinde.
Nasıl geçti sizin için ya?
Yoğun geçti. Ben çalıştım yazın. Aralarda da tatil yapmaya çalıştım. Gayet verimli geçti.
Cansu Tosun bu yaz çok çalıştı ama tatili de güzel yaptı ha. Beyaz bikinisiyle plajlara damgasını vurdu. Ve yine onun tam bir dans tutkunu olduğunu biliyoruz. Cansu Tosun için zaman mekan fark etmiyor. Müziği duyduğunda kendini hemen ritme bırakıyor. İşte dans tutkusunu anlatıyor bize şimdi güzel oyuncu.
Var. Yakında duyuracağım size inşallah.
Öyle mi?
Evet.
Nasıl bir şey bekliyor peki bizi?
<laughs> Olunca söyleyeceğim. Çok uzun yıllardır hayal ettiğim bir şey.
Nişantaşı'ndayız.
Nişantaşı'nı mesken tutanların arasında Emina Jahović de var. Alışveriş yapıyor ama telefonu kulağından düşmüyor resmen. Mağazada gezerken 15 dakika telefonla konuştuğu yetmiyor, içeriden de elinde telefonla çıkıyor.
Sağ olun siz. Çok kısa konuşsaydık.
Başka bir mağazaya giriyor, telefonu yine elinde. Acaba derdi ne Emina Jahović'in? Arayan önemli biri belli. Sonunda kapatıyor telefonu Emina Jahović. Raflardan tek tek indiriyor yastığı yorganı. Başlıyor kendince kombin yapmaya. Nihayet mağazadan çıkıyor Emina Jahović.
Bir yastık takıntınız varmış ama onu anladım.
Yok, evde yastığa ihtiyacımız var o yüzden.
Yeni ev, yeni albüm, yeni heyecan. Emina Jahović hayatını yeniliyor resmen. Yeniliyor ama eskileri anmadan da edemiyor. Bildiğiniz gibi kısa bir oyunculuk denemesi olmuştu Emina Jahović'in. Eski rol arkadaşı Serenay Sarıkaya'yı Altın Koza Film Festivali'nde görünce eski günleri yad etmiş Emina Jahović. Bir zamanlar rol arkadaşı olan Serenay Sarıkaya'yı yere göğe sığdıramıyor.
Serenay müthiş bir her zaman. Ben onu zaten onunla oynadığımda biliyordum. İnanılmaz çalışkan, her şeyden önce çok yetenekli ve çok enteresan, çok da güzel şarkı söylüyor.
Evet.
Her türlü Yani evet ama oyunculuk onda kendi ülkesinde olduğu için vesaire gerçekten bir sıra dışı bir insan yani o konuda.
Sizin gibi.
Ve tabii ki Hande Ataizi. Onsuz öksüz kalır bu sokaklar.
Yeni projeler yok şu anda. Yani yeni sezonda artık. <laughs> Dinleniyoruz, keyfini çıkarıyorum.
Anlaşılan yaz boyu Bodrum'da yaptığı tatil Hande Ataizi'ne yetmedi. Bodrum'dan sonra İstanbul'da da biraz tatil yapacak gibi duruyor Hande Ataizi.
Gerçekten gideyim. Bir dahaki sefere söz veriyorum.
Acelesi olan Hande Ataizi'ni daha fazla tutmayalım ve en fit haliyle arz endam eden Nesrin Cavadzade'nin yanına gidelim.
Ben kendimi görmekten sıkıldım ya. Siz sıkılmadınız.
İnsan nasıl sıkılır bu güzellikten Nesrin Hanım?
Bu ne acele? Nereye böyle? Güzel Nesrin.
Kahvaltımı yaptım. Dip boyamı yaptırmaya gidiyorum. <laughs> Bütün raporu verdim size.
Yaz aylarına dönelim. Yaz boyu tatil yaptı, dinlendi güzel oyuncu.
Size çok kızgınım aslında, biliyor musunuz?
Aa, üstümüze iyilik sağlık. Neden kızgınsın bize sevgili Nesrin? Seni bikiniyle çektik diye mi yoksa?
Size çok kızgınım aslında, biliyor musunuz? Böyle her yanımdakine bir kulp, bir şey. Yok. <laughs> Ya Allah Allah. Arkadaşlar benim çok çok uzun zamandır hayatımda kimse yok. Lütfen öyle yakıştırmalar yapmayın.
Aa, aşk defteri kapandı mı yoksa?
Mükemmeli arıyorum.
Var mı peki?
<laughs> Ay ben size kızgınım. Konuyu saptırmayın.
Aa, o nasıl laf öyle? Biz konuyu saptırmıyoruz ama senin söylediklerin manşete doğru yol alıyor, bilgin olsun. <laughs>
Ben zaten sevgilim olunca kendim şey yaparım. <laughs> Açıklarım. Saklamam. Aynen öyle. Öyle delikanlı bir kızım biliyorsunuz.
Etiler, Cihangir, Bebek, Nişantaşı hattında ünlü trafiği iyice arttı.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Sinan Bey, eşiniz.
Yakalandık.
Özge Hanım paniklemeyin. Biz sizi bu sene Bodrum'da da yakalamıştık. Alıştık artık birbirimize. Tüm yazı Bodrum'da geçirdi Özge Özder ve eşi Sinan Güleryüz. O zaman da fark ettik ki Özge Özder'le Sinan Güleryüz arasında müthiş bir uyum var. Mutlu evliliğin sırrı da bu uyum galiba. Ne dersiniz Özge Hanım?
Her şeyi birlikte yapıyoruz. İki iyi arkadaş gibiyiz aynı zamanda. Bunlar bence çok büyük etken. Onun dışında da bizi tabii bağlayan inanılmaz bir bağ var burada Duna diye.
Maşallah diyor.
İşte Senle Ben diye çok sevilen bir şarkımız var ya.
Evet. İşte senle ben, değil mi?
Senle Ben.
Hande Erçel ve tekrar Etiler'deyiz. Sevgilisi Hakan Sabancı'yla bu yaz sık sık yurt dışına çıkan Hande Erçel iş görüşmeleri için menajerlik ofisine uğradı.
Özellikle uzun, çok uzun zaman oldu.
Vallahi birkaç saattir buradayım. Yetişmem lazım. Evet, bir dahakine. Çok özür dilerim.
Şunu sorayım peki.
Vallahi çok
Peki sağ olun.
Usain Bolt 100 metreyi 9.58'de koşmuştu ve dünya rekoru kırmıştı. Hande Erçel ise menajerlik ofisinden çıkıp aracına 9 saniyede binerek resmen Hande Bolt oldu.
Şunu sorayım peki.
Vallahi çok
Peki sağ olun.
Bir kez daha Nişantaşı'na dönüyoruz ve bakın bu kez kiminle beraberiz. Malum bu yazın bomba haberlerinden biriydi Neslihan Atagül'ün hamileliği. Anne adayı Neslihan Atagül alışverişteydi.
Nasılsınız? Oo, hoş geldiniz.
Yüzünde güller açıyor Neslihan Atagül'ün. Hamilelik yaramış, daha da güzelleşmiş.
Teşekkür ederim. Evet, öyle oldu. Vallahi iyiyiz. Her şey de yolunda. Şükür biraz daha sakin bir yere mi geçsek? Arabam şurada. Siz de sakin sakin.
Ah, seni mi kıracağız sevgili Neslihan? Sen yürü, biz takip ederiz seve seve.
Kış da geldi tabii.
Biraz evet gelmiş buraya. Ne var ne yok?
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Muhabirimiz Umut'u hemen hatırlıyor. Neslihan Atagül, Bodrum'daki görüntüler canlanıyor gözünde.
Gördüm. Beni de çekmiş.
Evet, sezon. Evet, sezonu bitirip gel.
Siz değil mi? Siz çektiniz.
Evet.
Umut Bey sizsiniz.
Evet.
Hamilelikte yolu yarıladı Neslihan Atagül. Tam 5 aylık hamile. İlk bebeğini kucağına almasına 4 ay kaldı.
Çok mutluyuz tabii ki. Yani Allah isteyen ve kendine inanan herkese nasip etsin. Yani çok mutluyuz. Neşemiz, keyfimiz yerinde şükür. Böyle yani evet, insan çok da bir şey söyleyemiyormuş böyle şeylerde açıkçası.
Şaşkınlık, heyecan, mutluluk. Hepsini birlikte yaşadı ünlü çift.
Ben çok şaşırdım yani. Çok şaşırdım, çok da mutlu oldum tabii ki. Yani sonuçta bir ilki yaşıyoruz. Yani insan ne diyebilir ki arkadaşlar? Yani bu mutluluk verici bir şey. Öyle değil mi? Var mı sizin çocuğunuz? Yani böyle bir hismiş bu da açıkçası. Şükürler olsun.
Bu arada söylemeyi unuttuk. Neslihan Atagül erkek bebek bekliyor.
Hani hep şey derler ya, sağlıklı olsun da. Gerçekten öyle. Yani kız da olsaydı erkek de olsa zaten aynı mutluluğu hissedecektik. Ama ben biliyordum yani çocukluğumdan beri hissettiğim bir şeydi.
Neslihan Atagül içten içe erkek bebeği olacağını hep biliyormuş.
Bunu tahmin ediyordum. O yüzden öğrenince çok şaşırmadım.
Kadir Bey de peki erkek olmasını mı? Yani bence kendi şahsi fikrim biraz daha böyle kız babası olmak istiyor gibi.
Evet, değil mi? Değil mi? Bence de. <laughs> Belki ikinci. Bakalım.
İkinci çocuk planları da yapılmaya başlamış. Bu sözlerden onu anlıyoruz.
Şimdi hamile bir kadına aşerme mevzusunu sormadan olmaz.
Görmüyor musun karnımı?
Hayır. Çok da bir kilo yok ama.
Teşekkür ederim. Kilo yok dediğin için çok incesin.
Evet, yok, yok ama evet.
Teşekkür ederim.
Biz yine size soralım.
Aldım tabii ki. Kilo aldım yani.
Ama çok bir şey yok gibi.
Herkes aldı. Evet. 8 kilo kadar.
Çok da değil değil mi?
<laughs> Evet, evet.
Zaten 14 kiloya kadar normal diyorlar.
Öyleymiş sanırım, evet.
Evet, ben iki tane olduğu için tecrübeliyim.
Öyle mi?
Evet.
Evet, sen anlat bana. Gel böyle istersen. <laughs> Ver bana mikrofonu, ben sana tutayım.
Peki isim ne düşünüyorsunuz isim?
Bilmiyorum. Bilmiyoruz. Tabii ki böyle aklımıza gelen şeyler var ama sanırım görünce karar vereceğiz.
Karar vereceğiz.
Minik Bey için evde henüz hazırlık başlamamış.
Hayır, hayır başlamadı.
Başlamadım.
Henüz başlamadı.
Kadir Bey belki kendi elleriyle bir şey yapmak ister.
Ya onu kesin, kesin yapmak ister ama o da çok yoğun bir yandan. Yani hani buna vakit ayırabilir mi bilmiyorum. Öyle bir beklentim de yok. Ama hani daha böyle 4,5 aylık falan olduğu için daha zaman var gibi görünüyor.
O zaman hayranlarınızın merak ettiği soruyu soralım. Doğumdan sonra oyunculuğa ara verecek misiniz?
Onu ben de öngöremiyorum canım. Bilmiyorum. Belki hemen başlarım. Belki hiç başlamam bir süre. Bilmiyorum yani onu. Ama yani tabii ki bu benim mesleğim ve aşkla yaptığım bir meslek olduğu için çocuk da belli bir zaman sonra hayatımıza adapte olur diye düşünüyorum. Ben teşekkür ederim.
Fazla tutmayalım. Çok sağ olun.
Ellerinize sağlık.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Evlilik hazırlığı yapan Yavuz Bingöl, evlilik teklifini neden oldu bittiye getirdi. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e beyaz perdede hayat veren Ertan Saban'ı kim kızdırdı? Uçak kavgasıyla gündemden düşmeyen Dilan Çıtak yaşadıklarını anlatırken kimi suçladı? Magazin dünyasında son 48 saatte yaşananları getiriyoruz ekranlarınıza.
Bu açıklamalar, bu çıkışlar magazin dünyasını karıştırır.
Çalışmadan para
Ertan Saban'ı kim çileden çıkardı?
Çizdik o.
Özge Ulusoy evleniyor mu?
İnşallah Allah'ın izniyle.
Evlilik hazırlığı yapan Yavuz Bingöl
Bu arada Yavuz abi evleniyor.
evlilik teklifini nasıl oldu bittiye getirdi?
Konser başlıyor. Bugün mü takıldı o zaman? Evet, aynen.
Simge Sağ'ın aşkın olayım diye haykırdığı Icardi'den neden vazgeçti?
Beni ama orada sen oyuna getirdin.
Magazin dünyasında son 24 saatte yaşananlar Gazete Magazin'de.
Gazete Magazin'in klasikleşen renkli turuna Erkan Kolçak Köstendil'le başlayalım. Ünlü oyuncu kahvaltıyla öğle yemeğini birleştirmiş, keyif yapıyor dostlarıyla. Tüm yaz eşi Cansu Tosun ve oğlu Marcel'le denizin kumun tadını çıkardı Erkan Kolçak Köstendil. Tatil bitip iş başlayınca biraz afallamış.
<laughs> Yarın filmimiz vizyona giriyor, sağ olun.
Aynen, hayırlı olsun.
Onun öncesindeki işte o koşuşturmalar öyle durmadan deli gibi oyun çıkacak bir yandan, onun provaları. Şu an böyle bir yaz tam bitti ya. <laughs>
Bildiğiniz gibi Tamer Karadağlı Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü'ne getirildi.
Baba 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 baba.
Tiyatroculara yönelik Lale devri bitti, çalışmayan istifa etsin açıklamasına pek çok oyuncu tepki göstermişti. Bakalım bu konuya Erkan Kolçak Köstendil ne diyecek?
Yıllarını o kuruma veren, emek veren, yıllardır o kurumun içinde bulunan kişiler var, oyuncular var, sanatçılar var. Onların bu durumla ilgili yorum yapması daha doğru olur.
Aynı soruyu Ertan Saban'a da soralım.
Ödenin
Çalışmadan para almak mı? Çalışmadan para sizliktir.
vermesinler diyorsunuz.
Abi çalışmadan para almak sizlik o.
Cevabımızı aldığımıza göre ana konumuza dönelim. Ertan Saban yeni filmi Bir Cumhuriyet Şarkısı'nda Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'e hayat verdi.
Sarı Paşa'nın hayatından bir kuple, bir kesit.
Fragmanı izlerken bile insanın gözleri doluyor. Acaba bu büyük role bürünmek nasıl bir duygu?
Sorumluluğu da yüksek. Yani hem yeni nesile biraz daha yalın anlatabilmek ve babamız olan, dayımız olan, amcamız olan Mustafa Kemal'i anlatabilmekti yola çıkış sebebimiz.
Ertan Saban'a bu role nasıl hazırlandınız diye soruyoruz. Tıpkı fragman gibi göz dolduran bir yanıt alıyoruz.
Ben 1977 doğumluyum, 4 Aralık. O günden beri hazırlanıyorum yani Mustafa Kemal'e. Ben onun hemşerisiyim abi. Öyle hazırlanmak diye bir şey yok. Ona oksijen aldığı bölgede doğduğum için kendimi şanslı sayıyorum.
Ertan Saban kendisi gibi oyuncu olan Ebru Özkan'la evli. 8 sene önce evlenen çiftin bir de kızı var. Bakın Ertan Saban eşi ve kızından nasıl aşkla söz ediyor.
Ben çalışırken o oturuyor, otururken ben çalışıyorum. İşte kız şeyi büyütüyoruz Allah'ın izniyle büyütüyoruz.
Bir de büyük bir başarıdır bu değil mi? Yani evlilikte bunu yapabilmek, özellikle iki popüler insan olduğu zaman.
Vallahi ne bileyim, biz eski tiyatrocuyuz be usta. Hani öyle popüler popüler ben anlamam o işlerden. Yani benim kızım var, kızımın anası var. 3 tane kadına aşığım. Biri kızım, biri karım, biri anam.
Bir kozmetik markasının etkinliğindeyiz. İçerisi mis gibi kokuyor. Güzeller birbirinden iddialı kozmetik ürünlerini tanıtıyor.
Podyumların ünlü güzeli Özge Ulusoy, Ahmet Ataş'ın davetlisi olarak katıldığı etkinlikte bakalım bize neler anlatacak.
Süsleneyim, püsleneyim, bakım yapayım, takipçilerimle paylaşayım. Keyif alıyorum bundan, seviyorum.
Sosyal medyada güzellik ve şıklık sırlarını paylaşıyor Özge Ulusoy. Biz ilk ağızdan öğrenelim neymiş bu güzelliğin sırrı.
Bu işin çok esprisi yapıldı işte, su içiyorum, güzel kalıyorum falan diye. Doğru uyumak, erken yatıp erken kalkmaktan bahsediyorum. Düzenli spor yapmak, sağlıklı beslenmek, işte pozitif ve mutlu olmaya çalışmak. Çok şükür hani özel hayatım, bütün hayatım yolunda gidiyor şu an. Maşallah <laughs> diyeyim burada. Kullandığım ürünler tabii ki hemen hemen hepsini paylaşıyorum.
Laf arasında hızlı geçtik diye atladık sanmayın. Özel hayatım çok yolunda dedi Özge Ulusoy. Uzun süredir birlikte olduğu Faruk Çolakoğlu'yla evlilik yakın mı acaba?
İnşallah Allah'ın izniyle olduğu zaman size haber vereceğim zaten. Öyle büyük büyük bir şey olmayacaktır. Onun da haberini alırsınız zaten. Önce size söyleyeceğim. Çünkü sizi çok <laughs> seviyorum.
Türk sinemasının efsane ismi Tarık Akan'ın oğlu Barış Üregül, kızı ve sevgilisiyle kahvaltıda yakalanıyor kameramıza. Barış Üregül nasıl da benziyor babasına, değil mi?
Okulla ilgileniyorum. İş güç çalışıyoruz.
Tarık Akan'ın yeri herkeste ayrıdır. Hem yakışıklılığı, hem oyunculuğu, hem dik duruşuyla gönüllere taht kurmuştu. Tarık Akan'ın hayatının film yapılacağı konuşuluyordu. Doğru mu acaba? Sorunun cevabını oğlu Barış Üregül'den alalım.
Öyle bir filmiyle ilgili bir şey yok. Babamın hayatıyla ilgili bana gelen bir bilgi yok. Olursa güzel olur.
Belli ki ailesi sıcak bakıyor konuya. Peki babasının ikizi gibi olan Barış Üregül, Tarık Akan'ın gençliğini oynamak ister mi?
Vallahi hiç düşünmedim, hiç düşünmedim, bilmiyorum. Bilmiyorum gerçekten.
Gazete Magazin'den bugünlük bu kadar. Magazin gündemini sarsacak haberlerle yarın yeniden TV8 ekranlarında buluşmak üzere. Hoşçakalın.